Arkadaşlar tekrardan.
Merhaba. Tekrardan.
Çünkü bugün sihirli boyamamızı açtık ve çok güzel resimler boyadık. Ama tüm kartları merak edersiniz diye hepsini size gösterelim istedik. Hepsi tabii ki boyanmamış. Şu an renksizler. Ama boyadığınızda sihirli kalemle rengarenk oluyor ve sonra kuruyunca yine aynı bu renge geliyor. Bakın şimdi Çınar size kartların hepsini gösterecek. Burada
Kertenkele, timsah.
evet, green yazıyor orada, yani yeşil. Yani boyadığınızda bu resim yemyeşil bir resim olacak. Burada ne var? 10 yani 10. 10 da yazıyor.
10 tane arı.
Evet, 10 tane arı. Çevirelim bakalım. Bakın bağlantı yeri de var. Böyle defter gibi açabiliyoruz değil mi Çınar?
Evet.
Bu arada pembe rengi var. Pembe rengi öğretiyor.
Pembe, tavşan ve flamingo.
Ve flamingo. Aa, ben bilmiyorsun sanıyordum flamingoyu ama biliyormuşsun.
<laughs>
Burada da harfler var. Çok eğitici kartlar bunlar.
Zebra, kurbağa.
Evet.
Bu ne?
O ne? Panda.
Panda.
Ama çok pandaya benzemiyor <laughs> birazcık. Henüz renksiz olduğu için pandaya çok benzemiyor değil mi arkadaşlar?
Bambu.
Ama boyanınca belki daha çok pandaya benzer.
Panda bu.
Evet, panda yazıyor ama pandaya çok benzemedi. Evet, çevirelim. Hadi çabuk çevirelim, diğer kartları da gösterelim arkadaşlara.
Fare.
Evet, fare.
Burada tekrar harfler.
Evet.
Yunus balığı.
<laughs> Balina o. Yunus balığı değil. Balina.
Balina.
Evet. Harfler. Bunu ters koymuşuz galiba. Şöyle yapınca görünür. Sarı rengini gösteriyor.
Tilki.
Tilki.
Kırı olduğu için anladım.
Öyle olduğu için anladın mı?
Güneş.
Evet, bir de güneş var.
Gitar.
Evet, sarı renkli şeyler.
Ve tuğla. Ve kabak.
Evet. Burada da 4 rakamı var.
Dördün altında ne varmış? 4 tane tavşan.
Evet, 4 tane tavşan.
Tavşanlar uzun kulaklı dostumuz.
Evet, tavşanlar uzun kulaklı dostlarımızdır.
Dur.
Sevimli hayvancıklar.
Sevimli hayvancıklar.
Evet.
Fare. Fareler biraz küçük ve komikler.
Küçük ve komik fareler.
Bazen biz peynir yiyoruz da onlar da peynir seviyor.
Evet, fareler de peyniri çok sever.
Fareler de bazen alıyor kaçıyor, alıyor kaçıyor, alıyor kaçıyor. <laughs> Çok komik. Bakalım yedinin altında. 7 tane balık. <clears throat>
Çınar'ın en sevdiği şey var orada.
Çilek.
Evet, çileği gördü.
Ve 3 tane kuzu.
Ve evet. Takıldı mı? Heh, düzeltelim birazcık, tamam.
Takıldı biraz arkadaşlar.
Sorun değil arkadaşlar. Hemen düzeltiriz değil mi?
Hemen düzelttik zaten. Baykuş.
Baykuş, evet.
Horoz. Ve panda mı bayı mı bilmiyorum.
Herhalde ayı. Ben de çok anlayamadım. Ama kahverengi olduğuna göre ayı olacak herhalde. Boyayınca kahverengi olacak.
Solucan.
Evet, 9 tane solucan.
Salın. 9 tane solucan. Solucan bıcık, altları bıcık gibi bir hayvan.
<laughs> Altları bıcık gibi bir hayvan.
Tutmak için yere.
Evet. Blue, mavi.
Yu mavi. Köpek balığı
Evet, köpek balığı ve kuş.
ve kuş. Farklı bir kuş ve kelebek.
Evet, o tavus kuşu.
Tavus kuşu.
Evet.
Birazcık. Ve zebra. Ve gemi.
Evet, yat. Ona yat deniliyor. Biraz gemiden daha küçüktür. 2 tane kart aldın galiba.
Kitap.
Düzeldi mi?
Solucan tekrar. Ve deniz hayvanlarından bir tanesi.
Ahtapot galiba, değil mi?
Ahtapot sanırım.
Sanırım evet.
Ve paket ve de vazo.
Evet. 8.
8.
Ters yapmıştık. Bu tarafta olması lazım resminin. Bak çevir. Buradaymış resimler.
Uğur böceği. 8 tane.
Evet. Boyayınca kırmızı olacaklar değil mi?
Evet, beneklerini biraz gördüm.
Evet, beneklerini biraz görebiliyoruz arkadaşlar böyle yakından bakınca.
Hemen.
Çok az kaldı. Kaç tane kart daha var? Toplam kaç kartmış bir bakalım. <clears throat> Kartonu burada. Ne yazıyor? What a Magic World Card.
Kaç tane yani?
Kaç tane kart oldu? 24 adet kartımız varmış arkadaşlar.
24.
Evet. Birkaç tane kaldı. Biz çok beğendik bu kartları.
Kardan adam.
Evet.
Kaplumbağa.
Evet.
Roket.
Roket. Çınar da roket yapıp uzaya uçmuştu arkadaşlar.
Roket.
İzlemediyseniz videomuzu izleyin.
Roketin üstüne uzanırsak bizi uzaya uçurur.
Evet. Çınar da bambu çubuklarından roket yapmıştı. Hatırladın mı Çınar?
Ve bir.
Q harfidir o.
Q.
Evet. Soru işareti.
Q. Da bir yapalım.
Evet. Evet. Bu da bir.
Bir tane fil.
Evet.
Bir İyiyim demekmiş İngilizce.
Bir tane fil. One demektir. İyi değil. İyiye benzetmişler değil mi? Biri birazcık karışmış i ile bir.
Fil.
Fil. Bir fil. Ve kırmızı renk.
Istakoz ve Uğur böceği.
Istakoz ve uğur böceği. Ve bunlar az evvel boyadıklarımız galiba.
Zürafa.
Zürafa. İki rakamı ve zürafa. Burada da harfler vardı. Güneş boyamıştı az evvel. Gördünüz mü arkadaşlar? Renkler yine gitmiş. Yardımcı olayım mı biraz?
Bu da benim.
Evet, bunu da Çınar boyamıştı harfleri. Rengarenk olmuştu. Şimdi kurudukça renkleri gitti. Bakın. Artık Uğur böceği kırmızı değil.
Çoktan gitmiş.
Galiba bunu da sen boyamıştın. Yoksa Güneş mi boyamıştı?
Güneş boyamıştı.
Bunu Güneş boyamıştı.
Ve
Ve kuşlar. Kuşları da Güneş boyamıştı değil mi?
kuş bu herhalde.
Renkleri gidiyor. Baksanıza arkadaşlar, kurudukça siliniyor.
Farklı sanki. Bu ne?
O da böcek. Başka bir böcek o. Boyayınca siyah olmuştu galiba.
Köpek.
Hangi renk olmuştu acaba ya o böcek boyayınca? Hatırlamıyorum. Arkadaşlar hatırlıyorsa bize bir yorum atsınlar.
Araba.
Olur mu?
Alsınlar.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın.
Bu da kuş. 5 tane.
Değil mi arkadaşlar? Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.